Arkadaşlar Y K S ayarında güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki dokuz yüz on üç çarpı dokuz yüz on dört çarpı dokuz yüz on beş ve böyle böyle bin üç yüz seksen beşe kadar çarpmış. Daha sonra bunu yirmi bir üzeri K'ya bölmüş ve bana şunu soruyor. Bunun tam sayı olmasını sağlayan en büyük K pozitif tam sayısını. Şimdi benim istediğim şey bunun bir tam sayı olması. O zaman aslında şunu istiyorum ben. Yukarıda kaç tane yirmi bir çarpanı varsa aşağıda da en fazla o kadar yirmi bir çarpanı olabilir. Çünkü şunu düşünün. Mesela yukarıda en fazla on tane yirmi bir çarpanı olsun. Arkadaşlar bu durumda aşağıda on bir tane yirmi bir çarpan olabilir mi? Olamaz. Çünkü bu durumda yirmi bir üzeri onlar birbirlerini götürürlerdi ve aşağıda bir tane yirmi bir çarpanı kalırdı. Fakat yukarıda artık yirmi bire bölünebilen bir kısım yok. Dolayısıyla burası asla tam sayı olmazdı. Yani aslında benden istenen şey şu. Yukarıda en fazla kaç tane yirmi bir çarpanı var? Bunu bulmak zorundayım. Peki şurayı siliyorum. Şimdi baktığım şey de şu. Peki yirmi bir çarpanını oluşturmak için benim hangi asal sayılara ihtiyacım var? Tabii ki üçe ve yediye ihtiyacım var değil mi? üç ve yedi. Her bir üç ve yedi ikilisi bir tane yirmi bir çarpanı oluşturuyor. Peki ben burada neye bakmam lazım? Arkadaşlar üçlerden çok daha sık bulunuyor. yedilerden ise çok nadir bulunuyor. Yani buradaki toplamdaki yedi çarpanı sayısı üç asal çarpanların sayısından çok daha az değil mi? Çünkü her üç sayıdan biri üçe bölünürken her yedi sayıdan biri yediye bölünüyor. Dolayısıyla ben şuna bakacağım. Burada kaç tane yedi var? Çünkü her bir yediye eşleşecek kadar üç eminim çıkacaktır yani. Ona burada bakmaya dahi gerek yok. Dolayısıyla burada şunu diyeceğim hemen. Ben burada kaç tane yedi çarpanı var aslında ona bakmak istiyorum. Bu bana kaç tane yirmi bir çarpanı olduğunu da söyleyecek. Peki bakıyorum. dokuz yüz on üç sen yedinin katı mısın? Değilsin. Çünkü benim burada dokuz yüz on dediğim sayı aslında yüz otuz çarpı yedidir. Değil mi? O zaman aslında buradaki yedinin katı olan en küçük sayı dokuz yüz on yedi olacak. dokuz yüz on üçe kadar, dokuz yüz on üç değil. Yani dokuz yüz on yediye kadar yedinin katı olan başka bir sayı yok. Güzel. Peki yukarıdan baktığım zaman arkadaşlar bin üç yüz seksen beş dediğim şey yedinin bir katı mı? Hadi burada hemen bölebilirsiniz şöyle kısaca. bin üç yüz seksen beşi yediye bölebilirsiniz. Ama ben size kolay bir yol söyleyeyim burada. bin dört yüz zaten yedinin katı değil mi? Yani iki yüz katı. Peki on dört çıkartırsam bu arkadaşlar ne oluyor? bin üç yüz seksen altı oluyor. Hadi arkadaşlar bir tane daha yedi çıkartın. O zaman bin üç yüz yetmiş dokuz oluyor. Demek ki en fazla bin üç yüz yetmiş dokuza kadar yedinin katı olan sayılar var. Şimdi ben bunu yediye de bölersem arkadaşlar ne yapıyor? yüz doksan yedi çarpı yedi yapmış oluyor. Güzel. Ee, biz burada dokuz yüz ona baktık. Ama elimizde dokuz yüz on olmadığı için dokuz yüz on yediye bakacağız. O da zaten yüz otuz bir çarpı yedidir. Şimdi o zaman sayıları yazıyorum baştan sona. Arkadaşlar geldiğimde şunu görüyorum yukarısı için. yüz otuz bir çarpı yedi var burada. yüz otuz iki çarpı yedi var. Ve böyle böyle arkadaşlar en son yüz doksan yedi çarpı yediye kadar gidiyor. Bunun dışındaki diğer sayılar zaten yedinin katı olmadıkları için onları yazmayacağım. Yani burası kaçtı hesapladık biraz önce. bin üç yüz yetmiş dokuz mesela. Ve bizim elimizde en fazla bin üç yüz seksen beş var. Yani burada bin üç yüz seksen, bin üç yüz seksen bir onlara bakmam gerek yok. Onlar zaten yediye bölünmüyorlar. Peki.
yüz otuz birden yüz doksan yediye kadar kaç tane sayı var arkadaşlar? altmış yedi tane sayı var. Bunu nasıl hesaplıyoruz? Hemen yüz doksan yediden yüz otuz biri çıkartıyorsunuz. Daha sonra üzerine bir ekliyorsunuz. Yani altmış altı artı birden altmış yedi geliyor. Dolayısıyla burada kesinlikle altmış yedi tane yedi çarpanı geliyor. Peki yüz otuz bir çarpı yüz otuz ikiden yüz doksan yediye kadar gidiyor. Onlardan da yedi çarpanları gelecek. Peki onu nasıl bulabilirim? Orada hemen şuna başvuruyorum. Ya kardeşim burada yüz otuz bir çarpı yüz otuz iki, şöyle yüz otuz bir diyelim. yüz otuz bir çarpı yüz otuz iki çarpı böyle yüz doksan yediye kadar giden bir sayı var. Arkadaşlar bu aslında yüz doksan yedi faktöriyelin yüz otuz faktöriyele bölünmüş halidir. Dolayısıyla bunu şöyle yazabilirim bakın. Sen kardeşim yüz doksan yedi faktöriyel bölü yüz otuz faktöriyelsin. Ve ben bunların içindeki yedi çarpanlarını bulabileceğimden arkadaşlar hemen toplamda kaç tane yedi asal çarpan olduğunu da bulabilirim. Bakın yüz doksan yedinin içindeki yedi çarpanlarının sayısına bakacağım. Öncelikle yediye bölüyorum. yirmi sekiz yaptı. Daha sonra bir kez daha yediye böldüm. Arkadaşlar dört de buradan geldi. İkisini toplayınca otuz iki tane yedi gelmiş oldu. Demek ki benim yüz doksan yedi faktöriyel dediğim şey aslında yedi üzeri otuz iki çarpı k gibi bir şey. Peki aynı şekilde yüz otuza da bakalım burada. Geldim. yüz otuz yediye böldüm. Arkadaşlar buradan ne geliyor? on sekiz geldi. Daha sonra yediye böldüm. iki geldi. E buradan da toplamda yirmi tane yedi çarpanı geldi. Dolayısıyla benim yüz otuz faktöriyel dediğim şey de yedi üzeri yirmi çarpı t gibi bir sayı. E kardeşim ben ikinizi böldüm. Bölünce ne geliyor buradan? yedi üzeri on iki çarpı işte buradan sonra m gibi bir sayı geliyor. E dolayısıyla arkadaşlar şuradan yedi üzeri on iki geliyormuş. Yani yedi üzeri altmış yedi ile yedi üzeri on iki çarpı m'i çarparsam toplamda yetmiş dokuz tane yedi çarpanı geliyor. Eğer yetmiş dokuz tane yedi çarpanı varsa o zaman yetmiş dokuz tane de yirmi bir vardır diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar cevabın D olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle S almanız için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Bu benim motivasyonumu arttıracak ve daha fazla böyle video gelecek. Başka güzel sorularda görüşmek üzere arkadaşlar.